This is nothing.
Just on the other side. Oh my god, Balls! cNed is insane right now!
Oh wow, you guys suck.
Altı haritanın altısını da belli bir seviyenin üzerine getirdiğiniz zaman e, ne olacak? Rakiplere göre istediğiniz haritayı yasaklama fırsatı doğacak. Her haritada oynayabilirsiniz çünkü.
Ve Berlin Masters'ın açılış seremonisi.
Neyi?
Seremonisi. Geliyor yavaş yavaş. Kim geliyor? Sağ tarafta Papara Supermassive Blaze. Önde Brave, arkasında Russ. Şöyle yavaş yavaş çıksınlar bakalım. Onun arkasında Pora.
Kim o? Starzo mu? Soldaki.
Easy geliyor arkadan. Koç Mert dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Ve en arkadan da Türko geliyor. Arkada cNed. İki takıma da tabii ki başarılar diliyoruz. Yok mu fist pump ya?
Şey yüzünden yapmıyorlardır fist bump. Ee, Covid yüzünden.
<laughs>
Öyleydi diye hatırlıyorum. Yani geçtiğimiz sene Dünya
Öyle mi?
Emin değilim ya.
Şampiyonası zamanı falan da o şekildeydi diye hatırlıyorum ben.
Bir şey diyemeyeceğim şu an. Ya muhtemelen burada izole bir hayat yaşıyorlardır diye tahmin ediyorum. Belli belli de olmaz.
Yok ya.
Yok şöyle şimdi bazı e, mesela Çin'e gittiğinde takımlar otelden bile çıkamıyordu. Burada belki öyle değildir.
Ama Çin, Çin tabii o dönemde, geçtiğimiz seneden bahsediyorsun sen.
Evet. Evet. Evet, evet.
O dönemde çok farklı bir noktadaydı.
Evet. Yine benzeri olacaktı bu arada Çin'de olsa.
Ya bu sene aynen öyle, aynen öyle. Yani orası...
<laughs> Burada burada durum ne bilmiyorum. Sokağa çıkabiliyorlar mı emin değilim.
Yani şöyle söyleyeyim, sanırım cam açamıyorlardı odalarında.
Emin değilim o kadarını.
Ya e, galiba öyle bir durum vardı ya. Tam hatırlamıyorum ama.
Haydi beyler. Yapabiliriz.
Sen mi konuşuyorsun onları yerine?
Alttan kameradan ses gidiyor benim oraya.
Pe Pep Talk.
Şey var ya, e, çok güzel Hood diye biliyorsun Papara Supermassive Blaze'in oyun içi e, iletişim videoları var.
Hı hı.
Bir bir olduğunda tamam bittiler. <laughs> Power'ın, Türko'nun bittiler şu an, yendik. <laughs> Ama gerçekten öyle. Umarım yine böyle motive, böyle güzel bir karşılaşma izlemek dileğiyle diyelim.
Sahnede çok güzel olmuş bu arada.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Ya burada oynarsın yani. Burada oynarsın.
Burada oynarsın.
Oynarsın yani.
Ne başaracağız? Bir tane tabanca geldi. Toplu halde teleport önünde duruyorlar ama girmeyi tercih etmediler.
thirty seconds left.
Şimdi bir flash içeride olduğunu hala Turko'nun bu sayede anlamış oldular. Ve bekleyecekler olabildiğince Turko'yu. Bir tane <laughs> rifle geldi. Ya, silah da atıyorlar Turko'ya. İlginç.
Ten seconds left.
Bu biraz işin makarası gibi oldu onlar adına. on bir dört olacak. İçeri son saniyede olsa ben e, gireceklerini düşünmüyorum ama Türko'ya en azından, Türko'ya en azından bir rifle atmış oldular.
Evet.
Türko
Kayıkhaneye doğru gidecek. Power'a güzel bir gap var ama Zeke hazırmış. Bu arada Brave'i de gördüler yalnız ve of!
Oy, o bambaşka bir reaksiyon.
Yani muazzam bir flick attı.
Zeke.
Vandal'la beraber bir de üzerine tecrit kullandılar. Acend'in onuncu rounduna doğru gidiyor gibiyiz.
Bir flash'la birlikte onu hazırlıksız yakalayabiliriz Sky orada, fakat bu flash'ı çıkarmayacağız elden. Starxo ilerlemeye başladı. Power'ı fark etti. Power'a geri çekilebildi. Wallbang'ler de deneyecek elbet ama ulaşmadı mermiler. Ve devamında cNed. Power'ı bulan isim oldu. Geldi yine Wallbang ile oldu aynı zamanda bu. Şimdi Zeke de yine kısadan yaklaşmaya başladı. Zeke bu arada Russ'ı yakalıyor. üç ve beş. Bir tane rifle'ımız var. Bu rifle Easy'nin elinde ve aksiyona bakalım girebilecek mi Easy? Zeke fark etti.
Zeke bakıyor arkaya.
Zor.
Zorlamadı bu arada Kiles. O da biraz zorlayınca canlar azaldı. Biraz geri çekilecekler. Bizim de canlar az. BONECOLD bu arada akıllı bir şekilde A kısayı arkalamaya doğru gidiyor yavaş yavaş. Oraya cross'u Turko var ama cNed, Wallbang'le beraber Brave'i buldu. BONECOLD timing yapacak. Line-up'ı yaptı ve iki headshot'la beraber dört sıfır bonus da aldılar. Şimdi tekrar bir buy round gelecek bizim için. Ve Easy çok hızlı geldi bu arada.
Ulti direkt.
Smoke içerisinde Brave Gen tarafına doğru ultisini attı. Easy girmeye çalışıyor. Brave de girdi. Full retake'te A savunması.
Şimdilik site bizde ama Turko bir de kill çıkardı. cNed'den gelen bir karşılık var. Sage ultisi Turko'da hemen kullanılacak. cNed zıplamaya çalışıyor Brave ama bu bir erken erken hamle oldu.
Oo, gerek var mıydı?
cNed'den gelen başka bir risk orada.
Oo, Mehmet'e
cNed yani killleri leblebi gibi alıyor şu ana kadar. Oldukça iyi bir performans.
yardım geldi.
Ve devamında Ras ulti kullandı ama istediğimiz şekilde sonuçlanmıyor. Tecrit var. Power'a bir kill yeteneğiyle çıkardı Ras. Şimdi hemen altında Sage'i fark etti. Her şey Power'a bakacak. Uzak mesafe çatışma. cNed tarafından yine gelen son derken Brave kafasını soktu çıktı.
dört kill. Oo, çıktı.
Burada rakibini yakalayacak. İlkini gördük. cNed'de de fark edeceğiz. cNed birebir pozisyona kadar getirdi durumu. Ras'la birebir clutch pozisyonunda ve Ras elinde Spectre'la birlikte bu clutch'ı kazandı.
Oo!
İhtiyacımız vardı. Önemli bir clutch hanemize yazılıyor.
Çok önemli bir clutch. cNed biraz işi zorlaştırmıştı ama Ras sakin kaldı. Spectre'e yakın mesafe güzel bir kill'le beraber.
Geride bırakacağız mücadeleyi ama öncesinde sanırım cNed'le birlikte bir röportajımız var. Hemen röportajımıza pası verelim. Röportajımız var. Hemen röportajımıza pası verelim.
Evet, herkese merhabalar. Ben Scarlett, yanımda cNed var bugün. Ee, Mehmet, öncelikle hoş geldin. Gerçekten müthiş bir performans sergiledin.
Öncelikle hoş geldin. Gerçekten müthiş bir performans sergiledin.
Ee, yani ciddi anlamda kuvvetli bir oyun ortaya koydun.
Hoş geldin. Gerçekten müthiş bir performans sergiledin.
Bir yandan da tabii ki soru işaretleri vardı.
Kuvvetli bir oyun ortaya koydun.
İşte offline'da vuruyor vuruyor.
Bir yandan da tabii ki soru işaretleri vardı.
Yani LAN'a gelindi, pardon online'da vuruyor ama LAN'a geldiği zaman ne olacak cNed'e şeklinde bir düşünce vardı.
İşte offline'da vuruyor vuruyor. Yani LAN'a gelindi, pardon online'da vuruyor ama LAN'a geldiği zaman
Ee, neler söylemek istersin? Gerçekten müthiş performans sergiledin.
Yani bu daha ilk maçtı. Güzel performans sergiledim ama tabii diğer maçlara da aynı şekilde performans sergilemem gerek.
Güzeldi yani, güzel bir maçtı. Şimdi rakibimizi bekleyeceğiz. Bu kadar.
Peki böyle bir ortamda, bu tarz bir sahnede oynamak, yani böyle bir hazırlık sürecinden geçmek nasıl bir duygu senin için?
Güzel yani, ilk defa bu kadar büyük bir etkinlikte ve LAN ortamında oynuyorum. Ki bayağı keyifliydi. Hmm, <laughs> güzeldi yani. <laughs> Güzel bir deneyimdi.
Ee, Bir yandan da tabii şeyi sormak istiyorum. Şimdi bu takımlar en son karşılaştığı zaman E M A elemelerinde sonuç aslında böyle değildi. Supermassive Blaze sizi geçmeyi başarmıştı. Hatta haritalardan bir tanesi aslında tek taraflıydı. Ama burada tam tersi bir performans ortaya koydunuz. Yani e, Supermassive Blaze'e tabiri caizse aslında göz açtırmadınız maç içerisinde. Neler değişti? Hazırlık sürecinde mi bir şeyler değişti yoksa burada mı? E, oyun içerisinde mi farklılıklar oldu?
Aslında e, işte seeding maçında yani e, biz banlamamamız banlamamız gereken bir haritayı banlamamıştık. Split oynamıştık. E, o yüzden bu sefer Split'i banladık ve e, diğer haritalara yoğunlaştık ve e, yani doğru e, kompozisyonla, doğru harita tercihiyle kazanmayı bildik. Bir de o maçlarda gerçekten yani kötü oynadığımızı düşünüyorum iletişim anlamında, genel anlamda. Burada daha iyi bir performans sergiledik e, ve kazandık maçı.
Çözdüğünüz sıkıntılar yani iletişim problemleri mi?
Evet, genellikle iletişim ya da işte kompozisyon, dediğim gibi kompozisyon değiştirdik ve güzel yani.
Ee, Maç özelinde biraz daha konuşacak olursak aslında ilk harita zaten çok tek taraflı geçiyordu. İkinci haritada beş sıfır başladıktan sonra arka arkaya e, yedi round kaybettiniz. Bunun sence sebepleri neydi? Yani Supermassive, Papara Supermassive Blaze mi iyi oynadı? Siz mi hatalar yaptınız? Neler oldu orada?
E, ta- taktik time e, taktik moldan sonra güzel oynadılar açıkçası. Yani beş sıfır bir seri yakalamıştık. Taktik moldan sonra güzel bir geri dönüş yaptılar. Mentallerini toparladılar ama e, atağı da biz geçince biz de daha iyi oynadık. E, defanstan daha iyi oynadık bence. Ve iki round falan verdik sanırım biz ataktayken. E, daha yani biz de atakta güzel şeyler başardık diye düşünüyorum onlara göre.
Bir yan, ha, pardon.
Onlardan iyi yani.
Ee, bir yandan da onu sormak istiyorum aslında. Yani e, arka arkaya bir sürü round kaybedildikten sonra takımda böyle moralleri toparlayan, hadi kendinize gelin vesaire tarzında bir konuşma yapan, e, moralleri yükselten bir oyuncu var mı? İşler kötü gittiğinde nasıl toparlıyorsunuz kendinizi?
Yani herkes zaten bizim atağımızın daha iyi olduğunu biliyordu. Biz aslında defansta daha az el almayı <laughs> yani aslında tam istediğimiz gibi diye, gitti diyebilirim. Daha az el almayı beklemiyorduk ama beş sıfırdan sonra ben daha iki üç el daha alabileceğimi düşünüyordum. E, yedi beş olunca atakta zaten çevireceğimizi biliyorduk eğer e, tabanca roundunu alırsak ki öyle oldu. Tabanca roundunu aldıktan sonra üst üste zaten roundlar gelmeye başladı.
Ee, cNed, son olarak yani seni izleyen, takip eden binlerce, on binlerce aslında tarafta var, taraftar da var burada. Yani burada Supermassive Blaze e, olur da eğlense bile sizi tabii ki bir sürü e, izleyici takip etmeye devam edecek. Buradan fanlarına söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Teşekkür ederim <laughs> destekledikleri için. E, umarım desteklemeye devam ederler.
Ee, bizden şimdilik bu kadardı. Teşekkür ediyoruz tekrardan cNed. Çok teşekkür ederim geldiğin, katıldığın için ve tebrikler de diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten müthiş performans ortaya koydun.
Teşekkür ederim.
Ee, Berlin'den bu kadar diyelim. İstanbul, söz sizde.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hem Scarlett'e hem aynı zamanda e, cNed'e e, bu güzel röportaj için. Ve şimdi yavaş yavaş tabii günün ikinci serisine doğru geçiş yapacağız ama cNed'i de tabii bu, e, kanlı canlı görmek çok güzel. Biliyorsun uzun <laughs> zamandır göremedik. Onun da ilk tecrübeleri, onun da ilk LAN tecrübeleri ve uluslararası tecrübeler.
Kesinlikle.
Yani dünyada birçok kişi bu, bu adam kim dediğinde, yani LAN'a gelsin bir görelim dediğinde işte böyle bir başlangıç gerekiyordu cNed'den.
Evet.
Damgasını vurduğu bir karşılaşma. Keşke bize karşı olmasaydı ama e, onun için sevineceğimizi
Eh, keşke.
Evet.
söylemiştik. Yani Papara Supermassive Blaze'in mağlubiyeti için tabii ki üzülüyoruz. Ama olası bir Acend galibiyetinde onun için sevinecektik. Ellerine kollarına sağlık gerçekten.